Ben evleneceğim dediğim zaman babama demişti ki sen bu insanı tanıyor musun? Ne demek tanıyor musun? Baba ya biz 4 senedir dedim görüşüyoruz. Tanıyorum tabii ki, tabii ki dedim. Sen onu yemek yerken izledin mi dedi. Sen onun kirli çamaşırlarını yıkayabilir misin dedi. Çorap kokusuna tahammül edebilir misin? Ağız kokusuna tahammül edebilir misin? Sen onun annesiyle babasıyla anlaşabilir misin? Onun arkadaş ortamına girebilir misin dedi. Bak ben o dakikaya kadar hiç bu soruları sormamıştım kendime. Ben eşimin ailesiyle yapabilir miyim? Onun kirli çamaşırlarıyla yapabilir miyim? Onun ağız şapırtısıyla yapabilir miyim? Onun horlamasıyla evet yapabilir miyim? Yani bunları bir düşündüm. Sonra insan evlenirken gerçekten geçinmek için evleniyorsa bunları severek yapıyor. Severek düzeltiyor. Ama biz de evleniyoruz, anasını istemiyoruz, babasını istemiyoruz, kardeşini istemiyoruz, travmalarını istemiyoruz, geçmişini istemiyoruz. Sadece bize ait olsun istiyoruz. Ama öyle bir dünya yok ki.